Yeniden çektik besmelemizi. Yol hazır, yolcu hazır. Bir yıldız önümüzü aydınlatır. Sınırlardan, meydanlardan, salonlardan taştık geldik. Liselerin bahçesinden, üniversitelerin içinden geldik. Kamp ateşinin etrafından, sabah namazlarının safından geldik. Mekke'nin fethinden müjdeyi kucaklayıp, Diyarbakır'ın, İstanbul'un fethinden, Ulubatlı Hasan'ın sancağından geldik. Yazından ayrı, kışından ayrı geldik. Gazze'ye giden yelkenlerin rüzgarından geldik. Yeniden çektik besmelemizi. Yol hazır, yolcu hazır. Bir yıldız aydınlatır önümüzü. Göğsümüz ileride, adım adım zafere.